Selamünaleyküm arkadaşlar. Elişi Marifetlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayanlar varsa, abone olmak isteyen arkadaşlar varsa videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim. Abone ol yazısına bastıktan sonra zil butonu çıkacak. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz sizler için yüklediğim bütün modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Evet. Ben hemen modelimi göstereceğim arkadaşlar. Modelimi de iğne oyasında sizler için tasarım yaptım. Tığ oyasını çevirdim. Modelimiz şahane oldu. Tıpkı iğne oyası gibi oldu. İğne oyası bilmeyen arkadaşlar için de kolaylık olmuş olur. Evet, ben hemen modelimi göstereyim. Bir tanesini yaptım. Bir tanesini de sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Evet, ben hemen modelimi göstereyim. Sonra sizlerle birlikte yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş duruyor. Kalıp gibi de durdu. Arka görünümü. İğne oyasında arkadaşlar mavi ile beyaz yapılmıştı. O da çok hoştu. Ben de sizler için pembe ile beyaz yaptım. Böyle de modelimiz çok güzel oldu. Evet, yapımına geçeceğiz. Alt tarafında da dağ modelimiz var. Arasına da dağ modeli yaptım. Küçük dağlardan 4 tane yaptım arkadaşlar. Siz istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Evet, biz hemen başlayalım. Alt tarafını yapalım. Sonra da üst tarafına geçelim. Sonra da şu küçük dağları da göstereceğim. Küçük çimenlerimizi. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Burada arkadaşlar ben 3 tane zincir çekmiştim. Şöyle çimenleri yaptıktan sonra 3 tane zincir çekmiştim. Hemen yanındaki tabatıya geçip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir. İkinci tabatıya geçip kapattım. 3 tane zincir. Üçüncü tabatı. 3 tane zincir, dördüncü tabatı. 3 tane zincir, 5. tabatı. 3 tane zincir ve 6. tabatı. 4 tanesi daha modelin alt tarafına girecek. 2 tanesini şurada bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane zincir çektim, çevirelim. Hemen köşesine girip kapatıyorum. 3 tane zincir yanındakine girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir yanındakine girip kapattım. 3 tane zincir yanındakine girip kapattım. Evet, 4 tanesini yaptık arkadaşlar. Şurada 2 tane bıraktık. Bir tane zincir çektim, çevirdim. Köşesine giriyorum. Eksilme oluyor zaten arkadaşlar. 3 tane zincir yandakine girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir yandakine girip kapattım. Bir tane zincir çeviriyorum. Hemen köşesine girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir tepesine girip kapattım. Bir tane zincir çeviriyorum. Tepesinde bir tane kaldı arkadaşlar. Onun içine girip kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tepesine giriyorum.
Modelimizin alt tarafı için tepesine bir tane yuva yaptık. Bir defa daha girelim. Bir defa daha girdim. Bir tane zincir çektim. Hemen alt taraftaki gözeneğe, kenarındaki gözeneğe inip kapattım. Bir tane zincir yanındaki diğer gözeneğe inip kapattım. Tekrardan bir tane zincir alt taraftaki gözeneğe inip kapattım. Daha modelimizin alt tarafı arkadaşlar. Tekrardan bir tane zincir çektim. Aynı tabatın içine girip kapattım. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yanındaki tabatıya. Tekrardan 3 tane zincir ikinci tabatıya. 2 tane de şurada atladık tabatı arkadaşlar. 2 tane de şurada bırakmıştık. Hemen şurada 1, 2, 3 tane zincir de çektim. Tam ipimi aldım. Yanındaki tabatıya girip şöyle 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine girip kapattım. Tekrardan bir tane de sık iğnesi. 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. 3 tane zincir tam ipimi aldım yanındaki tabatıya. 2 aldım, 2 aldım. 5 tane zincir tepesine. Bir tane de sık iğnesi. Tekrardan 3 tane zincir yanındaki tabatıya. 3 tane zincir tam ipimi aldım yanındaki tabatıya. Aradaki küçük dağlarımız. 5 tane zincir ve tepesine bir tane de sık iğnesi. 3 tane zincir ve yandaki tabatıya. Yazmanın kenarında 2 tane zincir çekerek tığladım arkadaşlar. Aradaki dağları istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Sonra da dağ modelinizi kuruyorsunuz. Daha sonra da üst tarafına geçeceğiz. İsterseniz renk renk de yapabilirsiniz arkadaşlar kelebek modelinizi. Bu değişik bir kelebek modeliydi. Sizler için çıkarmak istedim. Mavi ile beyaz da çok güzeldi. Çok güzel yapmıştır. Arkadaşım da eline sağlık olsun. Evet, şöyle hemen tam modelimi aldım. Tepesine giriyorum. Girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tepesine girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir tepesine girip kapattım. Oraya 2 tane ilmek yaptım arkadaşlar. Bir tane zincir çeviriyorum. Köşesine girdim, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir tekrardan köşesine girip kapattım. Bir tane zincir diğer köşeye geçip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir köşesine girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim.
Kelebek modelimizin ilk kanadını yapacağız. Köşesine girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir. Köşesine girip kapattım. Tekrardan 2 tane zincir. Ortadaki zinciri 2 tane çekmiştik. Oraya da girip kapattım. Tekrardan 2 tane zincir köşesine girip kapatıyorum. Arttırma yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane zincir tekrardan köşesine girip kapatıyorum. Köşelerini unutmayalım. Zincir çektim. Çevirdim tekrardan tersine girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir köşesine girip kapattım. 2 tane zincir yanındaki zincire girip kapattım. Tekrardan 2 tane zincir yanındaki zincire girip kapattım. Arttırma yaptığımız için tekrardan 2 tane zincir köşesine girip kapattım. 3 tane zincir köşesine girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Köşesine girip kapattım. Bakalım kaç sıra yapmışız arkadaşlar. Evet, 4 sıra yapmışız. 3. sıradayız. Tekrardan 3 tane zincir köşesine girip kapattım. 2 tane zincir yandaki zincire, tekrardan 2 tane zincir yanındaki zincirin içine, 2 tane zincir yanındaki zincirin içine, 2 tane zincir ve köşesine, 3 tane zincir köşesine tekrardan girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Şöyle köşesine giriyorum, kapatıyorum. 4 sıra oldu arkadaşlar. 4 sıra yaptık. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Arada şöyle bir tane bırakıp ortasına batıyorum. Girip kapattım. Burada tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tekrardan köşesine girip kapattım. Bir defa daha köşesine girelim. Kapatalım ve çevirelim. Çevirdim arkadaşlar. Şöyle bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Kapattım. Evet. Tekrardan şöyle iki tane zincir çektim. Girip kapattım. İki tane zincir girip kapattım. İki tane zincir girip kapattım. Saymaya gerek yok. Alt tarafını saymıştık zaten arkadaşlar. Dolduralım. Zincirimiz dolana kadar dolduralım. Sık iğnesiyle dolduralım. İki tane zincir çekip dolduruyoruz. Tekrardan iki tane zincir doldurdum. Tekrardan iki tane zincir girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir girip kapatalım. Dediğim gibi dolana kadar zincirimizi dolduruyoruz. Evet, şöyle doldu arkadaşlar. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Bir sık iğnesiyle oraya giriş yaptım. İki tane zincir girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir girip kapattım. İki tane zincir girip kapattım. Sık iğnesi yapıyoruz. İki tane zincir girip kapattım.
Dolana kadar dediğim gibi dolduralım tepesini. Buraya doldurduktan sonra tekrardan köşesine arkadaşlar. Köşesine de girip kapatalım. Bir tane de zincir. Burada ipimizi koparalım. Evet, ilk kanadımız tamam arkadaşlar. Diğerine geçeceğiz hemen. Şöyle hemen diğerine geçelim. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle tekrardan yeşil olan yere giriyorum arkadaşlar. Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yere girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yere girip kapattım. Bir tane zincir çektim. Çevirelim. Şuradaki fazlalık ipimizi de alalım. Çevirdim. Tekrardan köşesine giriyorum. Kapattım. Burada da artırma yapacağız arkadaşlar. Burada yaptığımız işlemi buraya da yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şurada yaptığımız işlemi buraya da yaptık. Diğer kanadını da yaptık kelebeğimizin ve geldik. Şurada hemen ipimi koparıyorum. Şuradaki fazlalık ipimizi de alalım. Evet, hemen şöyle beyaz ipimizi alalım. Ortasını yapalım. Sonra benekleri var. Onları da yapacağız. Kelebek modelimiz dediğim gibi çok hoş oldu. Şöyle arkadaşlar tekrardan modelimi aldım. Arasına giriyorum. Şu araya, iki kanadın arasına ipimizi sabitleyelim. İpimi sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19 tane zincir çektim. 19 tane zincir çektim. Araya batıp kapatıyorum. Oraya ilmek yapacağız. İsterseniz bu ilmekleri pipetle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben zincir çektim. Bu modelde ipiniz de ince olsun. İpim inceydi. Ben zincir çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19 tane zincir tekrardan aynı yere arasına girip ikinci ilmeğimiz.
18 ve 19. Tekrardan arasına aynı yere giriyorum. Bir tane de zincir çekelim ve ipimizi burada koparalım. Hemen yakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arasına da 3 tane ilmek yaptık. 3 tane ilmek yaptıktan sonra üst tarafına geçeceğiz. Modelin böyle göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Modelimiz çok zevkli hem de hoş bir model. Eminim siz de zevkle yapacaksınız. Evet, biz hemen arasına da pembe ipimizle tekrardan tığıma ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra da hemen modelimi aldım. İlk ilmeğimin içine giriyorum arkadaşlar. İlk ilmeğin içine girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrardan aynı ilmeğin içine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı ilmeğin içine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Kirpik yapacağız buraya da. 3 tane kirpik yaptım arkadaşlar tepesine. 2 tane zincir çektim. Hemen diğerine geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir girip kapattım. 5 tane zincir aynı ilmeğin içine girip kapattım. 5 tane zincir aynı ilmeğin içine girip kapattım. İkinci ilmeğe de 3 tane kirpik yaptık. Tekrardan 2 tane zincir çektim. Hemen 3. ilmeğe geçtim. 5 tane zincir aynı yere girip kapattım. 5 tane zincir aynı yere girip kapattım. 5 tane zincir tekrardan aynı yere girip kapattım ve burada bir tane zincir ipimi burada koparacağım. Evet, ipimizi kopardık. Şöyle hemen düzeltelim. Şuradaki fazlalık ipimizi de alalım. Pembe kirpiklerimiz de tamam arkadaşlar. Beyazlarını da yapalım. Sonra da bir tanesi pembesi de var. Üst tarafına geçelim. Daha sonra da kelebeğin kanadındaki benekleri de yapacağız. Şöyle hemen tekrardan tığıma ipimi sabitledim. Modelimi aldım arkadaşlar. Şurada kirpiklerimiz vardı. Kenarındaki kirpiğin içine giriyorum.
Diğer tarafından girelim arkadaşlar. Çevirelim. Şöyle iki tanesini bırakıp üçüncüye girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen diğer kirpiklerin kenarına iki tane şurada bırakıp hemen yanındaki kirpiği girip kapattım. Evet, bir tane daha zincir çekelim, çevirelim. Tekrardan zincirin içine girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir içine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir girip kapattım. Evet arkadaşlar, bir defa daha girelim. İpimizi burada koparalım. Bir tane de zincir çekelim. Evet. Kopardıktan sonra da hemen elimizdeyken yakalım. Şu ipimizi de alalım. Evet. Kirpiğimizi yaptık. Diğer kirpiğimizi de yapalım arkadaşlar. Sonra da üst tarafına geçeceğiz. Evet. Tığımızı ipimizi sabitleyelim. Diğer kirpiklerimizi de yapalım. Şöyle tığımızı ipimizi sabitledik. Tekrardan modelimi aldım. Arka tarafını çevirdim arkadaşlar. Şurada kirpiklerimizi yapmıştık. Bu tarafta kirpikleri ortada bir tane bırakıp hemen yanındakine geçip oraya da sabitleyeceğim de sabitleyemedim. Şöyle hemen kapattım. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar yanındakine. Yanındaki kirpiğin tepesine de girip kapattım. Bir tane zincir çekelim, çevirelim. Tekrardan zincirin içine girip kapattım. Burada 1, 2, 3 tane zincir, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrardan girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı yere girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı yere girip kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattım. Bir tane daha zincir çekelim ve burada ipimizi koparalım. Bu kirpiğimiz de tamam arkadaşlar. Üst tarafına da geçeceğim. Sonra da beneklerini göstereceğim. Şöyle hemen fazlalık ipimizi alalım arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen üst tarafındakini de yapalım. Sonra da dediğim gibi kelebeğimizin kanadındaki benekleri de göstereyim. Evet, hemen şöyle tekrardan tığıma ipimi sabitledim. Böyle görünüyor ama arkadaşlar çok kolay. İnanın hem de zevkli. Şöyle tekrardan çevirdim.
Kenarındaki kirpiğin tepesine girdim. Kapattım. Tekrardan 3 tane zincir. Hemen şöyle şurada 2 tane bırakıp hemen yanındaki kirpiğin tepesine de girip kapattım. Bir tane zincir çekip çevirdim. Tekrardan zincir içine girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 tane çekiyorduk arkadaşlar. Zincirleri çekince ben çekip böyle gidiyorum. Evet, 5 tane zincir tekrardan girip kapattım. 1, tekrardan tığım çıktı. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aynı yere girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aynı yere girip kapattım. Bir defa da sık iğnesi yaptım. Tekrardan beyaz olan yere, beyaz ilmeğin içine de girelim. Tepesi güzel dursun arkadaşlar. Şöyle beyaz olan yere de tekrardan girip kapattım. Bir tane de zincir ve burada ilmeğimizi, ipimizi koparalım. Fazlalık ipimiz vardı. Şurada onu da alalım. Modelimiz hoş. Bir de değişik oldu arkadaşlar. Değişik de durdu şöyle arası. Hemen şuradaki beneklerini de gösterelim. Modelimizin son aşamasına bakacağız. Tekrardan beyaz ipimi tığıma sabitledim. Hemen şöyle modelimi aldım arkadaşlar. Kelebeğimizin kanadı şu aralarında gözenekler var. Hemen gözeneğe giriyorum. İpimi oraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Tekrardan aynı yere girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir aynı yere girip kapattım. Bir tane de zincir çektim. Tekrardan ipimizi kopardık. Aradaki benekleri arkadaşlar. Daha fazla zincir de isterseniz çekebilirsiniz ama zincir çekince de çok yüksek olup, evet, şöyle hemen diğer tarafa da yapalım. Tekrardan modelimi aldım. Diğer tarafına da ortasına şöyle görünüyordur inşallah. Hemen gözeneğin içine giriyorum. Kapattım. Bir tane zincir, tekrardan aynı yere girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir, aynı yere girip kapattım. Bir tane zincir, tekrardan aynı yere girip kapattım. Evet, hemen şu ipimizi de koparalım.
Yaptık arkadaşlar. Şu tarafı da yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şu taraftaki şöyle benekleri de yapıp geldim. İşlemimiz zaten aynıdır. Şurada yaptığımız işlemi burada da yaptım. Gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş duruyor. Ütüsüzdür arkadaşlar. Modelimi bildiğiniz gibi ütülemiyorum. Renk renk de yapabilirsiniz kelebeklerinizi. Konuşamadım. Evet. Yapmaya değer bir model. Evet. İnşallah beğendiniz. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir hatam bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.